Benim acım yaşanacak bir acı değil. Değil, değil.
Saat 5'ten sonra kayboluyor. Bir daha da bir haber alamadık. Tabii bir kere kameralarda görülüyor tepe mezarlığın orada. Ondan sonra bir daha iz yok.
Türkiye'de binlerce kayıp ve on binleri bulan kayıp yakını var. Güvenlik güçleri onları bulmak için çalışmalarını sürdürüyor. Ancak ailelerin umutlu bekleyişine ortak olan dernekler de var ki onlara da büyük görev düşüyor. Bu derneklerden birisi de merkezi Çorum olan Kayıp Aileler Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği. Başkan Mustafa Çetin, derneğin temellerini attığı o tarihleri anlatıyor.
Biz bu çalışmayı 1995 yılında kaybolan kardeşim Cemil Çetin vesile oldu diyebiliriz. Kardeşim 1995 yılında İstanbul'un Küçükçekmece ilçesinde yatılı Kur'an kursunda okurken maalesef kaçırıldı. Okuldan kaçırıldı. O vesileyle biz bu dernek çalışmasını başlattık.
Dernek Çorum başta olmak üzere tüm Türkiye'de gönüllü çalışanlarıyla kayıp yakını olan ailelere umut oluyor.
81 ilde bir teşkilat kurduk. 400 kişilik bir yakın bir çalışma arkadaşımız mevcut şu anda. Her ilde bir gönüllü çalışıyor bu ekip zaten. Gelen ihbarları değerlendiriyoruz. Zaten kayıp yakınları bize müracaat ediyor. Biz de emniyetten işbirliği içerisinde zaten çalışma yapıyoruz. Son 8 ayın rakamı 10.085 kayıp insan sayısı.
Çorum'da da arama çalışmaları süren 5 kişi var.
Çorum'da bulunamayan 5 kişi var. Yani bu da yaklaşık 8 yıldır kayıp olan 5 kişi. Tabii onlar da araştırılıyor. Fakat tabii kayıp insan sayısını ziyade kayıp insanı bulmak çok zor. 12 kişiyi ailesine teslim ettik. Bu 12 kişinin hepsi de Çorumlu ve bayan bunların. Yani İzmir'den bulduk, Marmaris'ten getirdik, Ankara'dan getirdik, İstanbul'dan getirdik biz bunları.
Çetin'in ailelere de uyarıları var.
Ailelere önerimiz şu, her zaman bunu söylüyoruz. Yani çocuklarımıza sahip çıkın, çıkmayanları da uyarın diyoruz. Hatta sloganımız da budur zaten derneğimizin.
Kayıp yakını olan aileler derneğe çok kolay ulaşabiliyor.
Merkezde tam böyle Ulu Cami'nin dibindeyiz yani. Mevcut telefonlarımız, internet sitemiz, hatta Facebook'umuz bile var derneğe ait. Yani Google'den girseler bile, Mustafa Çetin yazsalar bile derneğimizin adresi, telefonu, her şey meydandadır yani.
Çetin, tüm Çorumluları derneğe davet ediyor.
Çorum'a gelen misafir yabancılar yani o afişi görünce aa diyor, Türkiye'de böyle kayıp insan sayısı var mıydı diyorlar bile yani. Yani böyle kayıp insan sayısını bırak, kaybolduğunu bile bilmeyenler var yani. O yüzden gelsinler, derneğimizi ziyaret etsinler, bir bardak çayımızı içsinler, fotoğrafları görsünler, neden kayboldu, nasıl kayboldu ve çocuklarımıza sahip çıkmak konusunda ne yapmamız gerek bize sorsunlar. Biz kendileri gönülcü rahatlıkla anlatabiliriz.